Merhaba arkadaşlar, bir halka arz videosunda daha birlikteyiz. Matriks firması on iki Ekim'de başvur, on iki Ekim iki bin yirmide başvurmuş olduğu halka arz için on Mart iki bin yirmi birde kabul gördü ve yirmi dokuz otuz Mart tarihlerinde Garanti Bankası üzerinden halka arz edilecek. Garanti Bankası'nın yapmış olduğu fiyat tespit e, raporunu inceledim sizler için. E, altmış sayfalık bir rapor, size kısa bir özet e, sunacağım. Firma hakkında bilgiler vereceğim. Matriks firmasını zaten e, finans ve borsayla uğraşan bütün kişiler hemen hemen biliyordur. Bilmeyenlere de tanıtmış olalım. Matriks firması bir e, bilgi işlem e, firması arkadaşlar. Teknoloji firması. E, bizlere bütün e, finansla ilgili veya hisselerle ilgili bilgileri toplayıp raporlar sunup analiz yapmamızı sağlayan bir firma. iki bin üç yılında kurulmuş. iki bin beş yılında da Matriks uygulamasını geliştirmiştir. iki bin beş yılından bugüne e, Matriks firması güncellemeler ve update'lerle e, finans sektöründe en önde olan firmalarımızdan biridir. Ve ben bu videoyu çekerken çok gönül rahatlığıyla ve heyecanla çekiyorum. Çünkü Matriks bizden biri gibi görüyorum. Finans ve borsayla uğraşan herkes Matriks'i kullanıyordur veya en az bir kere görmüştür. Şirket fintech alanında, fintech alanında e, hizmet vermekte. Bu ne demek? Finans teknoloji birleşimi, e, hem e, teknoloji işi yapıyor hem de finans işi yapıyor. Bu konuda Cumhurbaşkanlığı on birinci olağan kurul toplantısında e, fintech teknolojilerine, dijital para e, teknolojilerine destek verilmesi konusunda e, bir planı oldu ve uygulanıyor. Bu anlamda firmamız e, teşvik vesaireler alıyor. Bunun dışında şirketimiz dediğim gibi uzun zamandan beri çalışmakta. Şirketin güçlü yönlerinden size bahsetmek isterim arkadaşlar. Geniş bir kurumsal portföyü var. Bunun içinde elli yedi araç kurumu, kırk banka, bu çok önemli. kırk tane banka Matriks firmasıyla çalışıyor. yirmi beş tane varlık fonu. Bunların hepsi Matriks'te çalışmakta. Bu da ne kadar sağlam bir firma olduğunu göstermekte. Son yıllarda bireysel kullanıcı için de hizmete sundu Matriks'i. Yani bizler için, bireysel borsa işlemi yapan kişiler için de ve buradan da güzel gelirler elde etmekte. Firmanın en güçlü yönlerinden bir tanesi de müşteri sadakati çok yüksek. Bu da kaliteli hizmet verdiği anlamına gelir. Yani müşteriyle bir kere çalışan kurum ve kuruluşlar bir daha ondan vazgeçmiyor. Bu çok iyi bir referans. Şirketin iyi yönetildiğini ve şirketteki kaliteyi gösterir.
Şirket e, yüksek bir bilinirliğe sahip arkadaşlar. Yani finans alanında, teknoloji alanında herkes e, bilir. Şirket vergi teşvikine sahip. E, biraz önce de bahsetmiştim. E, devletimizin vermiş olduğu bazı katkı kredileri vesaireler var. E, şirket bunlardan faydalanıyor. Bunun, bunun yanında çok ciddi e, durumda büyüme gerçekleştiriyor şirket. Her sene üzerine koyuyor. Hatta size çok çarpıcı bir e, bilgi vereyim. E, iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi yılına e, büyüme oranı yüzde altmış bir. Yani çok büyük bir rakam. Hem de pandeminin olduğu bir dönemde e, gerçekten e, mükemmel bir rakam. Bu rakamlar tabii kar marjına da yansımakta. Şirketimiz e, bahsettiğim gibi e, yani finans sektöründe işlem yapmakta ve e, Garanti Bankası'nın yapmış olduğu fiyat tespit raporuna göre yirmi sekiz T L'den e, halka arza sunuldu ve e, bunlar satın almaya başlanacak. Ben açıkçası bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama e, ciddi bir yükseliş, ciddi bir talep olacağını düşünüyorum. Hatta videonun sonunda da sizlere e, bir sorum olacak anket şeklinde. Onu da doldu, on, ona da cevap verirseniz sevinirim. Firmanın olumsuz diyebileceğimiz tek bir e, <laughs> özelliği var. E, o da yatırımcıların veya müşterilerinin e, büyük oranda Türk olması. E, ama bu da çok e, önemli bir e, zafiyet değil. Yani Türkler kullanıyor. E, şirketin yabancı ülkelere açılma politikası da var. Bununla ilgili çalışmalar da var. Şirket çok dinamik arkadaşlar. E, doksan dört tane yazılımcı çalıştırmakta. E, bunlar e, her sene enflasyonun üzerinde zam almakta. Bunlar raporda yazıyor arkadaşlar. Ben de araştırdım. Onun dışında bir altmış dört tane de e, bu, bu işlerin yazılımın dışında da çalışanı var. Toplamda yüz elli çalışanı var. Biraz da sizlere e, şirketin teknik tablolarını göstermek istiyorum. E, bu da fiyat tespit raporunda bulunuyor arkadaşlar. Hatta e, sayfalarında yazacağım. Eğer detaylı okumak isteyen olursa, sayfalarına da bakmak isteyen olursa e, sayfalarda gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, şirketin ortaklık yapısını gösteriyorum şu an. E, kişilerden oluşmakta. Bunlar da kurucu üyeleri. E, iki, dört, altı, sekiz ortağı bulunmakta. Yani ortaklar arasında da bir e, anlaşmazlık gözükmüyor. Burada bir sıkıntı yok.
Burayı özellikle aldım. Güçlü büyüme ve değişen koşullara uyum sağlayabilme gücü. E, raporda bu da geçiyor. Şirket iki bin on sekiz ve iki bin yirmi sona eren mali yıllar arasında satışlarını yılda ortalama yüzde kırk oranında büyütmüştür. Şirket içerisinde yalın bir organizasyon yapısı ve hızlı karar alabilmeye imkan veren yönetim anlayışı hakimdir. Covid on dokuz pandemi döneminde şirket hem pazar bilgisi, birikimi hem de bireysel yatırımcılara sektöre olan ilgisinin artması sayesinde cirosunu ve karlılığını artırabilmiştir. iki bin yirmi yılında Matriks'in net satışları iki bin on dokuz yılına oranla yüzde altmış bir artarken faaliyet karı ise yüzde yüz kırk dokuz artmıştır. Çok çok iyi rakam arkadaşlar bunlar. Gerçekten inanılmaz rakamlar. Gelir tablosunu incelemek isterseniz, e, sayfa yirmi dörtte yine gelir tablosu bulunmakta. Burada da işte hasılat, brüt kar, zarar durumuna bakarsanız arkadaşlar iki bin on dokuzda on bir milyon dokuz yüz doksan dört bin iken iki bin yirmi yılında yirmi iki milyon sekiz yüz elli dokuz, neredeyse iki katına, e, çıkarmış, e, kar durumunu. E, burada brüt kar marjı yazmakta yüzde yirmi, e, iki bin yirmi için. Burada yine net satışlarının yüzde altmış bir arttığını gösteren altmış nokta sekiz, e, veri bulunmakta arkadaşlar. Bu da sayfa yirmi beşte, e, siz de incelemek isterseniz detaylı şekilde orada görürsünüz. Net kar marjı yine bu burada görüyorsunuz. Her sene üzerine katlanarak gidiyor. yüzde üç, yüzde dokuz, yüzde on dört. Çok güzel ora-, oranlar. Şirketin borçluluk oranı eksi borçlulukta arkadaşlar şirket. Ee, yazılım şirketi olduğu için, e, sabit giderleri çok düşük. E, yani bir yatırım yapmak istediği zaman sermaye gideri çok düşük. Sadece kişiye ve beyne yatırım yapıyor. Maaşlar, bilgisayar, e, dışında belki biraz ofis giderleri vardır. Onun dışında, e, büyük bir şeyi yok, gideri yok. Bundan önceki videomuzda Gaznet'i tanıtmıştık. Mesela natural gazı tanıtmıştık. Onun sermayesi, sermaye yatırımları çok yüksekti. Özel taşıma araçları gerekiyordu. Burada bir durum yok. Ee, şirketin borçluluk oranı çok düşük. Gayet güzel. Yani, e, yatırımcısına herhangi bir, bir borç taşımıyor. Bunların dışında arkadaşlar, e, teknik durumun dışında hakikaten, e, Matriks firması ben çok güveniyorum. E, hem bir teknoloji çalışanı olarak hem finansta, e, finansa ilgi duyan bir kişi olarak, finans yatırımcısı olarak ikisini birden yapan Matriks firmasının, e, borsaya açılması beni çok heyecanlandırdı. Sizlerden rica ediyorum, e, Borsaya girdikten sonra sizce kaç gün tavan yapar? Taban yapan e, düşün, düşünen varsa o da yazsın. Ama yorumlara e, kaç gün üst üste tavan yapacağını yazarsanız e, memnun olurum. Ben ben de kendi yorumumu yazacağım. E, üst üste bakalım kaç gün tavan yapacak. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. E, bu tarz videoları devamını gelmesini istiyorsanız takipte kalın. En güncel bilgileri, en hızlı bilgileri buradan vermeye çalışıyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.